Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ev ortamında yapmayı düşündüğüm tarif kıyma soslu penne makarna, yani kıymalı makarna yapacağız. İster bu şekilde 500 gram penneden yapabilirsiniz, isterseniz burgu makarnadan, isterseniz de Türk mutfağına uygun bir şekilde Türk ailelerinin bizleri sevdiği şekilde kelebek makarnadan yapabiliriz. Diğer farklı makarnalar da deneniyor ama siz hangisini tercih ediyorsanız alıyorsunuz. Boncuk makarna da olabilir ve bu yöntemle kıyma soslu penne makarnayı yapacağız. Detaylı malzeme listesi videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Şimdi hemen kıyma soslu penne makarna nasıl yapılıyor başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kettle'da suyumuzu kaynattık. Tenceremizin içerisine bıraktık. Hemen hızlı bir şekilde bir tatlı kaşığı tuz makarnamızı haşlamak için içerisine bırakıyoruz. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ bırakacağız. Herhangi bir yapışma olmasın diye. Hemen seçmiş olduğumuz veya tercih etmiş olduğumuz yarım kilo makarnamızı ekliyoruz. Üzerinde zaten gördüğünüz gibi 11 dakika yazıyor, al dente, yani biraz diri pişmesi için. Biz de üzerindeki kutunun üzerindeki yazan dakikaya riayet ederekten 11 dakika sonra makarnalarımızı haşlanmış olarak çıkarıp süzeceğiz. Biz de o arada ne yapacağız? Malzemelerimizi hemen doğramaya başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle işimiz makarnamız haşlanırken bir adet kuru soğanımızı ince yemeklik tabir ettiğimiz şekilde ince ince doğruyoruz. Her zaman olduğu gibi şöyle ortasından da kesebiliriz. Bu şekilde bir soğanımızı doğrayalım. Sıra geldi kapya biberimizi doğramaya. O da bir adet kapya biberimiz var. Şöyle ayıkladım. Şöyle üçe keseyim. Çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın. İnce ince bunları da içeriden şöyle doğrayalım. Sıra geldi yeşil biberlerimize. Onları da şöyle ortadan keselim ve ince ince doğrayalım. Kıymetli arkadaşlar, ocak üzerinde makarna dahi suyun içerisinde haşlıyorsanız bir başına bırakmayacaksınız. Dibine tutabilir makarnalar. İlk etapta karıştırdıktan sonra da ara ara böyle karıştırarak haşlanmasını sürekli kontrol altında tutacağız. Sıra geldi malzeme listemde cin biberleri doğramaya. Onları da seven olur, sevmeyen olur, çocuklarımız olur. Arzuya göre kullanacağız. Seviyorsak şöyle içerisinde görüp çok acı olduğunda yememek için şöyle büyük parçalar halinde doğrayayım ben bunları. Şöyle 6 tane doğradım. Bunları da içine lezzet vermesi açısından kullanacağım. 3 tane sarımsağımız var. Onları da şöyle küçük küçük doğrayalım. Popüler olan şu şekilde de doğrayabilirsiniz. Ezip. Yemeğin sonunda kullanacağımız maydanozumuzu da ben ayıkladım, dezenfekte ettim sirkeyle. Onu da şöyle göstermek maksadıyla ince ince tahtamı yıkamadan önce hemen doğrayayım. Kenarda hazır dursun. Bir tane tahtayla işim kalmamış olsun. Sıra geldi bir domatesimiz vardı. Onu doğramaya. Onu da şöyle Küçük küçük doğrayalım. Evet arkadaşlar, sebzelerimizi gördüğünüz gibi inci gibi doğradık. Bir tek fesleğenimiz kaldı. O da elimizde yok. Olduğu zaman onu da kullanabiliriz. Eğer bulursam onu da en sonunda kırıp ekleyeceğim. Siz mutlaka ekleyebilirsiniz. Makarna en çok yakışan yeşillik fesleğen bildiğimiz gibi. Evet arkadaşlar, makarnamızı karıştıracağımız kabımızı koymuş olduğumuz tencerenin ısınmasını bekliyoruz. Ve ısındığını düşünmeye yakın hemen 200 gram az yağlı kıymamızı ekledim. Gördüğünüz gibi herhangi bir yağ eklemedim. Şöyle çırpma teliyle yağsız olarak bırakacağı suyu çekmesini sağlayacağım. 4-5 dakika kadar. Çırpma telimizde şöyle vuracağız ki tane tane boncuk boncuk açılsın kıymalarımız. Gördüğünüz gibi yağı az. Şimdi biraz toparlanınca ben hemen bir yemek kaşığı, ister zeytinyağı ister tereyağı, ben erimiş sade tereyağı ekleyeceğim yemeğime. Gördüğünüz gibi kıymalarımız açıldı. Çırpma teliyle açtık. Hemen bir yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Şöyle görmeniz açısından siz göz kararı olarak ekleyebilirsiniz. Arzu edenler dediğim gibi zeytinyağı mutlaka kullansınlar. Erir erimez bir adet kuru soğanımı ekliyorum. 5 dakika kadar soğanlarım ölene kadar üşenmeden ileri geri sağa sola karıştıracağım ve soğanlarımın pembeleşmesini sağlayacağım. Kıymayı kavurmaya önce başlamadan önce de söylemiştim. Fesleğen bulursam demiştim. Güzelce yıkadım. Şimdi fesleğenlerimi de kırayım şöyle. Hazır olsun. Böyle doğrama yapmayalım, ezilmesin. Kırılmış olarak kullanalım iri iri. Bunları da en son maydanozumuzla beraber kullanırız. Bahçemizde vardı. Birkaç tane gittim, kopardım. Onlar da şöyle kenarda beklesin. Soğanımız pembeleşir pembeleşmez hemen bir adet doğradığım kapya biber ekliyorum. Bir adet sivri biberimi ekliyorum. 6 adet cin biberimi ekliyorum. 3 diş sarımsağımı ekliyorum. Size kalmış, istediğiniz kadar artırıp azaltabilirsiniz. Ve şöyle bir dakika kadar çevireceğim. Ha, salça falan olduğu için çok fazla öldürmek, yok etmek, parlaklığını kaybetmek istemiyorum. Çevirdim. Sıra geldi bir yemek kaşığı domates salçam vardı. Onu ekleyeceğim. 2 dakika domates salçamı kavuracağım. Çiğliği gitsin. Biber salçanın yanmasını önlemek için onu 1 dakika kavuracağım. Domates salçası kavurduktan sonra 2 dakikanın sonunda bir tatlı kaşığı biber salçamı ekliyorum hemen. Onu da şöyle 1 dakika kadar çevireceğim. Kenarda suyumuz kaynarken kalan bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Şöyle bir çeviriyorum. Bismillahirrahmanirrahim dediğiniz zaman yemeklerimiz bereketli, lezzetli olmaması mümkün değil. Doğru yöntemi yaptığınızda hemen şöyle çay bardağı, bir çay bardağı suyumu ayarladım. Öncesinde bir tane domatesim vardı. Şöyle onu ekledim. Onu da şöyle çevirdim. Suyumu verdim. Şöyle 4-5 dakika kaynasın. Salçamın ve domatesimin, yemeğimin kokusu çıksın. Makarnamı da süzüp hemen içerisine ekleyeceğim. Şöyle 5 dakika bir kaynasın. Altını kısalım. Evet arkadaşlar, tam 11 dakika oldu. Şöyle bir kaşık alıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten ben de al dente piştim diyor makarnalar bize. Ne yapacağız? Hemen bir tanesini alacağız. Şöyle bakacağız. Gördüğünüz gibi tam al dente, içinde beyazlıklar duruyor. Biraz daha durduğu zaman Tamamen haşlanmış olur. Güzel bir şekilde haşlayıp süzümünü süzgeçle süzdüğümüz makarnamızı soğutmadan böyle sıcak olarak ekliyoruz. Makarnamızı zaten bir tatlı kaşığı tuzla beraber karıştırmıştık, haşlamıştık. Sosumuzun içerisinde de bir tatlı kaşığı tuz vardı. Herhangi tuz, baharat eklemiyoruz. Kırmızı biber, karabiber yeterli olacak. Şöyle 3-4 dakika karıştıracağız şimdi. İyice harmanlansın. Evet arkadaşlar, eğer bu şekilde makarnamızı karıştırma işlemimiz bittiyse, özleşti. İstersek parmesan, toz parmesan ekebiliriz ama biz öyle bir şey yapmayacağız. Hemen tabağımızı alacağız. Sunumunu yapacağız ama öncesinde fesleğenle maydanozumuz var. Onu karıştıracağım. Evet arkadaşlar, makarnamızı meydana getirdik. 5 kişilik bir aileyiz biz. 500 gramdan yaptım. Siz daha az kişiyseniz yarı yarıya bunu düşürebilirsiniz. Doğranmış maydanozum vardı. Mutlaka ekleyeceğim. Şöyle fesleğenlerim vardı. Şöyle bir istersek üstüne de ekleyebiliriz. Bir miktar da içine ekleyelim biz. Şöyle harmanlıyoruz. Sağdan sola, aynı pilavda olduğu gibi. Soldan sağa şöyle yemyeşil olsun diye. Sağdan da sola şeklinde şöyle harmanlayacağız. Ve hemen ne yapacağız? Alttan alttan şöyle tabağımıza bırakacağız. Kıymalı tarafları da gelsin. Ve yeter diyeceğiz. İstersek şöyle birkaç parça da fesleğen üzerine bırakabiliriz. Bu tamamen bize kalmış. Şu şekilde toz parmesanımız var. Olanlar kullanacak, olmayanlar da ne yapacak? Rendelenmiş kaşar peyniri kullanacak ve afiyetle yiyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün işten geldik ve üşenmedik. Kıyma soslu penne makarna yaptık. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirseniz sevdiklerimize böyle bir kanalın var olduğundan bilgilendirmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.